Selamünaleyküm değerli dostlar. Demir Motor'dan herkese merhabalar. Arkadaşlar, sizleri biraz videosuz bıraktım. Ee, kusura bakmayın. Evdeki işler daha bitmedi. Tadilat, tamirat devam ediyor. Şimdi dükkana geldim. Sabah elimde bir iş vardı, onu bitirdim. Sizlere video çekmek istedim. Şimdi çok kişinin takıldığı bir konu var. Benim de bir, bir zamanlar başıma gelmişti. Ee, baktım ki birkaç kişi bu işten muzdarip, bu sesten muzdarip. Motorlarında ses oluyormuş. Yani debriyaj tarafında, e, zinciri dişlinin o tarafında bir gıyık gıyık, cızırt cızırt ya da böyle çıt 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 diye ses duyan arkadaşlar oluyor. Bunun nedenini söyleyeceğim. Benim başıma gelen olayla alakalı sizlere bahsedeceğim. yüzde doksan tahmin ediyorum ki sizde de aynı problem oluyor. Bunun nedeni genelde yeni motorlarda oluyor ama bazen kullanılan motorlarda da oluyor. Bu e, yeni motorlarda olmasının nedeni parçaların birbirine alışması ya da kullanılan motorun da bazen aşınmalar oluyor. İşte araya toz veya başka bir yabancı madde giriyor, o da o sese neden oluyor. Ama genel olarak nedenini şöyle söyleyeyim. Gördüğünüz gibi elimde bir Çin ya da e, altı yüz elli turbo, Zomax elli on, yani üç yüz yirmi beş otuz altı gruba ait debriyaj, balata ve dişlisi var, tası var diyelim. Şimdi bunu döndüğünü düşünün. Motor rolantide genelde bu sesi duyarsınız. Çalışırken bu sesi duymazsınız. Duyuyorsanız arıza farklı yerdedir arkadaşlar. Eğer rolantide bu sesi duyup gaz verdiğinizde bu ses gidiyorsa, devam etmiyorsa sesin nedeni budur. Eğer gaz verirken de o sesi de duyabiliyorsanız eğer arıza başka yerdedir. Şimdi bu rolantide arkadaki dişli, tas dediğimiz dişli sabit durur arkadaşlar. Bu kranka bağlı olduğu için devamlı döner. Dönme hareketiyle gaz verdiğinizde yaylar kendini aç, açınca e, balatalar açılır, tasa temas eder. Tasa temas ettiğinde, dişliye de temas ettiğinde ne yapar? İkisi beraber döner. Şimdi rolantide dururken o dönme hızıyla balata yaylarından kaynaklı olabilir ya da farklı bir şey olabilir. Ya da çok aradaki şu küçük bir mesafe vardır bakın arkadaşlar. Bu çok böyle değil de hafif şöyle yukarı yakın olabilir. O dönme hızıyla balata hafif hafif açmaya başlar. Açtığında şöyle göstereyim. Yani örnek gösteriyorum. Şöyle hafif yukarı öyle değer gibi yapar. Bu da ne yapar? Ses yapar. Böyle cızıt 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 ya da öyle nasıl gıyık gıyık bir tuhaf bir ses yapar. Yani bir metalin metale vurma sesi olarak da algılayabilirsiniz. Öyle bir ses yapıyor. Şimdi başıma bundan bir olay gelmişti. Zomax kırk on satmıştım bir müşterime. Ee, sattık.
İki gün sonra, takriben iki üç gün sonra müşteri geldi. Bunda dedi bir ses var dedi ustam dedi. Kullanamadım dedi. Hani kullanacaktım da belki dedi bir şey olur diye şey yapmadım. Gelip göstereyim dedi. O, bakalım abi, çalıştırdık. Motora gaz veriyorum, sıkıntı yok. Dedi rolantide de de yapıyor. Ama motor çalışıyor, duruyor, tıt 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 çalışıyor. O ara bir cızıt cızıt yapıyor böyle arkadaşlar. Bir gıyık gıyık. Baktım ki debriyajdan ses yapıyor. Söktüm, zincir dişlisini aldım. Açık çalıştırdım. Bu şekilde duruyor. Dururken tabii ki bu dönüyor. Dönerken bakın zaten sesi duyuyorsunuz bakın. Yani buna benzer yani ne yapacaktır? Tabii ki bu kadar sürterek dönmüyor. O aradaki boşluklara o dengeli dönüyor. Ama hafif değdiğinde ya da arkadaki pul şuraya temas ettiğinde o da ses yapar. Ya da balata açma sesidir bu. Yani başınızı artacak bir ses değildir. Gaz verdiğinizde ya da çalışmasına bir engel olmuyorsa, çalışmanıza, motorun çalışmasına bir engel teşkil etmiyorsa sıkıntı yok. Kullanabilirsiniz. Bu ses zamanla gidecektir. O sürtmeydi falandır. Kendini yer edindiğinde gider. Ama gitmeyenler de olabilir. Bunun da çözümü balata yerlerini biraz germektir. O açmasını biraz engellemektir. Bunun çalışmasına şeyi olmaz. Ee, yani performanstan düşürmez. Yani gaz verdiğiniz bu zaten açacaktır. Siz istediğiniz kadar gerin balata yerlerini. Zaten aşırı geremezsiniz. Gerseniz de takamazsınız. Öyle bir dengesi var. Yani başınızı ağrıtmaz arkadaşlar. Zaten o müşteriyle de problem yaşamıştım. Söktüm, e, baktım neresinde temas var mesela, neresinde yok. İşte bakıyorum, işte şurasılarında iz yapmış. İşte şurasında hafif iz yapmış. Aslında burada iz yapması lazım. Yani itleyen yer burası olmasına gerekiyor. İşte şurasında biraz fazla malzeme var demek ki. Hafif burasını taşladım. Taktım. Ses kesildi, gitti. Ee, bir hafta sonra ses gene oluyor diye geri geldi. Farklı bir işlemler yaptım. Düzeldi. Tekrardan geldi. Yani gene gıyık gıyık ses devam ediyor. Bu sefer balata yaylarını gerince düzelmişti arkadaşlar. Yani açmasını, rolantideki o açmasının şeyini, gerginliğini birazcık şey yaparak ya da rolantini siz böyle kısın. Mesela size bir örnek vereyim. Bu ses var motorunuzda. Rolantisi normal. Tın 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 çalışıyor ya arkadaşlar. Rolantisini biraz daha kısın. İstop etmeye yakın şekilde kısın. Ya şu dönüş hızı yavaşlayacağı için açma şiddeti de düşecektir. Ee, kısın bakalım o ses gidecek mi? Eğer giderse anlayın ki balata yaylarınız erken açıyor. Ustam ben kıstım, benim sesi kesemedim. Eğer kesemediyseniz parçaların şuralarında bir yerlerinde ya da şu üç açma kısımlarında bir yerlerinde bir Fazlalık vardır çok hafif. O dişliye sürtme yapar. O ses yapar. Onu şuralarda iz yaptığı yerlerden, hani uğraşmak isteyenler için söylüyorum. İz yaptığı yerlerden tespit edip hafif şöyle zımparalayarak, taşlayarak alabilirsiniz. Ya da pul sürtüyordur. Pula bakın. E bence uğraşmayın. Öyle çok başınıza artacak bir mevzu değil. Arıza yapmaz yani arkadaşlar. Merak etmeyin. Öyle yani sıkıntı yaşamazsınız. O sesle alakalı çok sorular alıyorum şahsen. Ee, bu tarz sorularınız varsa arkadaşlar bunları da sizlere açıklamak isterim. Bir de bir konu daha vardı. Bakayım eğer o yorumu da bulursam sizlere onu da hazır video başlamışken onu da çekeyim arkadaşlar. Genelde sıfır motorlarda bunu düzleşiyoruz ya da o parçaları değişirsek onlardan yapabilir. Şimdi bakıyorum. Son yorumlardan bir tanesi de ama neyse. Yok arkadaşlar. Diğer ee, bir aklımda bir video daha vardı. Onu sizlerle nasip olursa, vakit bulursa çekeceğim arkadaşlar. Karbüratör arızasıyla alakalı motora, yani karbüratör arızalı bir karbüratörün motora etkileri nedir? Yanlış anlamayın ama kazıklanmamamız için bu videoyu muhakkak izleyin. Çünkü dükkanda sık yaşadığımız bir mevzu. Geçenlerde de başımızdan geçti. Çok videoda da sizlere bahsettim bunu. Bu konuyla alakalı size video çekeceğim. Bir karbüratörün arızalı olup olmadığını nasıl anlarsınız? Ben gittim ustaya, karbüratörüm arızalı dedi. Acaba karbüratörüm arızalı mıydı? İçimde kuşku kaldı. Hiç bakmadan işte karbüratörü değiştirdi, gönderdi gibi bazı sorular, yorumlar alıyorum. Yani yapılacak işlemler nelerdir karbüratörün arızalı olup olmadığı için? Çünkü söktak ustaları artık çok türediler. O yüzden pahalı da bir parça, artık her şey pahalı bildiğiniz üzere arkadaşlar. Bu yüzden sizlere bir karbüratörünüzü değiştirmeden önce nelere bakmanız gerekiyor? Anlıyorsanız tabi, anlamıyorsanız gene mecbur ustalara yaptıracaksınız bunu. Ama O usta size kandırıyor mu kandırmıyor mu hiç değilse bunu anlamış olursunuz. Böyle bir karbüratörle alakalı bir video çekeceğim. Çünkü çok sık sorun yaşanılan bir parça motorun kalbidir arkadaşlar. O yüzden ondaki o ayarsızlık, yani en ufak bir şey motorun çalışmasını etki edebilir. Yani ben bakıyorum hiç karbüratörün sağına soluna öyle ufak tefek işlemler yap, yapmadan karbüratör değiştiren ustalara denk geliyorum. Yani iki dokunuşla karbüratör düzeldiğini fark ediyorum. Böyle bir video çekeceğim. Takipte kalın arkadaşlar. Ee, fırsat buldukça sizlere video çekmeye çalışacağım. Aklımda olan sıradaki video bu. Karbüratörle alakalı videolar video çekmeyi istiyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle sizlere iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.